Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün bölüm ve meslek tanıtımları kapsamında beslenme ve diyetetik bölümü ve diyetisyenlik mesleğini inceleyeceğiz birlikte. Çok değerli bir konuğumuz var. Şu anda bize diyetisyen Merve Hanım, Merve Şatay Hanım bağlantı kurarak diyetisyenlik bölümüyle ilgili merak edilen sorulara cevap verecek. Öncelikle Merve Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim öncelikle nazik davetiniz için.
Sağ olun. Biz de teşekkür ederiz kırmayıp geldiğiniz için, yayınımıza bağlandığınız için. Şimdi Merve Hanım ben size şu sorularımı hazırladım, soracağım ama onun öncesinde isterseniz izleyen arkadaşlarımız da sizi tanıması açısından kısaca tanıyabilir miyiz?
Tabii. İsmim Merve Şatay. 3 yıldır, yaklaşık 3 yıldır Hacettepe Hastanesi'nde yetişkin bölümünde diyetisyenlik yapmaktayım. 2020 Gazi Üniversitesi mezunuyum. Mezun olduktan çok kısa bir süre sonra 3 ay kadar bir catering şirketinde çalıştım. Daha sonra da Hacettepe Üniversitesi hastanelerine başladım. Aktif olarak da şu an orada görev yapmaktayım. Medipol Üniversitesi'nde de yüksek lisans tez dönemindeyim. Bu yıl bitireceğim inşallah. Öyle.
Hayırlı olsun yüksek lisansınız o zaman şimdiden.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok klasik bir soru ama meslekleri tanımak açısından etkili oluyor. İsterseniz en baştan girişten başlayalım en temel sorulardan.
Evet.
Diyetisyenlik nedir ve diyetisyen ne iş yapar?
Diyetisyenlik aslında bireylerin yaşamları boyunca büyüme gelişme çağlarında ve ilerleyen erişkin dönemde, yaşlılık dönemlerinde, yani tüm yaşamları boyunca sağlık hallerinin devamlılığı, iyiliği, iyileştirilmesi, bu sağlık hallerinin korunması için veya hastalık durumlarında gerekli beslenme tedavilerinin uygulanması için veya yaşam kalitesini arttırmak için gerekli beslenme programlarını, kişiye özgü beslenme programlarını planlayan meslek alanıdır. Diyetisyenler de bu meslek alanında rol alan kişilerdir. Yani bu kişiye özgü beslenme planlarını, programlarını hazırlayan ve insanlara, bireyler üzerinde uygulayan kişidir.
Evet, diyetisyenliği tanımladıktan sonra diyetisyenin çalışma alanları, çalışma şartlarını da inceleyecek olursak ne söyleyebiliriz? Çünkü üniversite tercih dönemi geliyor. Çok kısa bir süre içinde üniversite sonuçları, 2024 YKS sonuçları açıklanacak ve öğrenciler için merak edilen en önemli alanlardan birisi de bu oluyor. Nerede çalışıyor, nerelerde çalışıyorlar, çalışma şartları nasıldır?
Evet.
Siz sahada çalışan birisi olarak deneyimlerinize dayanarak hani bu konuda bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii. Öncelikle umarım tüm öğrencilerimiz için güzel sonuçlar gelir. Öyle temenni ediyorum. Şöyle alanlarımız aslında bakıldığında çok geniş. Klinik diyetisyenlerimiz, toplum diyetisyenlerimiz, kurum diyetisyenlerimiz, araştırma diyetisyenlerimiz, onkoloji, pediatri ve nütrisyon diyetisyenlerimiz olarak çok farklı yerlerde görev almaktayız. Klinik diyetisyenlerimiz daha çok hastanelerde, polikliniklerde, huzurevlerinde ve diğer sağlık kuruluşlarında rol almakta. Az önce de saydığım onkoloji diyetisyenlerimiz ve pediatri diyetisyenlerimiz aslında hastanelerde branşlaşan diyetisyenlerimizdir. Çoğu hastanede branşlaşma olduğu gibi bazı hastanelerimizde de branşlaşma olmayabiliyor aslında. Benim görev aldığım hastanede yetişkin bölümümüz ayrı, kurum mutfak bölümümüz ayrı, onkoloji bölümümüz ayrı ve çocuk bölümümüz, pediatri bölümümüz çok ayrı. Ama bazı hastanelerde de oluyor ki diyetisyen arkadaşlarımız bütün bölümlere bakabiliyor. Yani çocuk bakan arkadaşımız yetişkin de bakıyor. Yetişkin bakan arkadaşımız onkoloji de bakıyor. Bu tarz görevlendirmeler, rotasyonlar olabiliyor. Toplum diyetisyenlerimiz il ilçe sağlık müdürlükleri tarafından görevlendirilen belirli bireylere veya gruplara beslenme eğitimi veren diyetisyenlerimiz oluyor.
Hı
Belirli bir konularda beslenme haftalarında gidip eğitimler veriliyor. Glutensiz beslenme hakkında mesela çölyak eğitimi verilebiliyor. Kurum diyetisyenlerimiz daha çok yemekhanelerde veya cateringlerde menü planlama, satın alma gibi görevler yapmakta. Araştırma diyetisyenlerimiz ise genellikle akademik alanda yoğunlaşmış, akademiye yönelmiş, yani üniversitelerde araştırma görevlisi, öğretim görevlisi olarak görev yapan diyetisyenlerimiz oluyor. Onkoloji, pediatri ve nütrisyon diyetisyenlerimiz ise söylediğim gibi hastanelerimizde görev almakta.
hı.
Özellikle nütrisyon diyetisyenlerimiz ağızdan, yani oral olarak beslenemeyen hastalarımızın PEG'den, NG'den beslenmesini sağlayan diyetisyenlerimizdir. Bu tarz yerlerde görev almaktayız.
Evet, aslında bizim hep bildiğimiz şimdi bazı mesleklerle ilgili göz önünde olan ya da vitrin diyebileceğimiz pozisyonlar, konumlar olabiliyor. Biz de genel itibariyle hastane ve ya da kendi kliniği şeklindeki özellikle şeyi çok merak ediyorlar.
Kendi Aynen.
Öğrenciler mesela biz daha önceki tercih dönemlerinde de çok sık karşılaştık. Kendi yerimi açmamda bir sorun olur mu?
Evet.
Ya da diyetisyenlik için de oluyor ama tüm bölümlerde soruyoruz. Bu bölümü bitirdiğin zaman, mezun olduğun zaman ne iş yapmayı düşünüyorsun dediğimizde aslında sizin söylediğiniz bu branşlaşma noktalarına çok değinen olmuyordu. Çünkü bunlar biraz daha ön planda duran birkaç alanın gerisinde durabiliyor.
Evet.
Belki çok çok daha iyi, çok daha öğrenciler için oraya diyetisyenlik bölümünü seçecek olan adaylar için daha güzel kariyer yapmalarına fırsat tanıyacak. Bu tabii iyi bir eğitimden sonra bunlar hani gerçekleşiyor. Bu işin bir de üniversite eğitim süreci var.
Kesinlikle.
Üniversite eğitimi nasıl bir süreçtir beslenme ve diyetisyenlikte?
Kesinlikle.
Bu konuda neler söyleyebilirsiniz ve branşlaşmayı üniversite itibariyle mesela öğrencilere burada bir tavsiyede bulunacak olursanız hem mevcut öğrencilere hem de seçecek olan adaylara bu konularda ne söylemek istersiniz?
Kesinlikle.
Branşlaşma noktasında da.
Öncelikle tabii bir önceki sorunuz için şunları da cevaplamak isterim. Hem sizin dediğinize katılarak poliklinik diyetisyenlerimiz aslında hem de klinik diyetisyenlerimiz kendi yerini açan da çok diyetisyen arkadaşımız var. Bu tamamen tabii ki tercih meselesi. Hani çok fazla olabiliyor. Benim kendi dönemimden arkadaşlarımdan da çok fazla yerini açan ve memnun olan var. Bu aslında biraz da eğitim sürecinde dediğiniz gibi ne yapmak istediğimize bağlı, hangi alanda çalışmak istediğimize bağlı.
Hı hı.
Ama diyetisyenlik deyince hep genellikle kendi yerini açmış diyetisyenlerimiz düşünülüyor. Hani tek iş alanımız oymuş gibi geliyor. Ama herhangi bir diyetisyen arkadaşım veya doktor arkadaşın yanında da görev alabiliriz veya kendi yerimizi de açabiliriz. Bu tarz şeyler de tabii ki bizim meslek alanımızın içine giriyor. Çalışma koşullarımıza da şöyle değinmek istiyorum. Az önce sormuştunuz, onu da söylemeden geçmeyeyim. Kendim hem catering'de çalışmış biri olarak hem de şu an hastanede çalışıyor olan biri olarak şöyle, her kurumdan kuruma göre tabii ki değişebiliyor çalışma koşulları. Yani hastanelerde çok 8-5'i geçmez çalışma saatlerimiz.
Hı
Normal bir devlet memurunun çalışma saatleri gibi çalışıyoruz. Ama yine hastanenin bünyesine göre farklı değişiklikler olabiliyor. Mesela bizim hastanemizde hafta sonları yarım gün nöbet olayımız var. Diyetisyen arkadaşlarımızdan biri her hafta sonu biri, cumartesi biri, pazar biri. Yarım gün nöbete gidiyoruz. Hani çünkü hastane tamamen de diyetisyensiz kalsın istemiyoruz. Bütün servislere bakmış oluyoruz oralarda. Bu tarz şeyler olabiliyor ama diğer hastanelerden çok duymadım açıkçası böyle bir şeyler olduğunu. Catering bölümünde ise yine haftada 5 gün çalışıyordum ben. 9-6 olarak çalışıyordum. Hafta sonu çalışmıyordum ama hani tabii hafta sonu telefonunuz açık olacak. Sonuçta eğer yemek çıkıyorsa kurumda her an size ulaşmaları gerekebilir. Ama kim arkadaşlarım da şu an catering'de çalışan haftanın 6 günü olarak çalışıyorlar. Yani biraz aslında çalışma koşullarımız kurumdan kuruma göre değişiklik gösteriyor.
hı.
Dediğim gibi sadece hastanelerde standart saatlerimiz vardır. Saat 8-5 olarak çalışırız. Ama yine hastanede çalışma stillerimiz değişebiliyor. Mesela bizim yılda bir veya bazen 2 yılda bir, bazen de 6 ayda bir rotasyonlarımız oluyor. Bu rotasyonlar arasında kendi aramızda dönebiliyoruz. Yani yetişkin diyetisyen olarak şu an görev yapıyorum dedim. Mesela ben onkoloji hastanesine geçebilirim birkaç ay sonra veya kuruma mutfak bölümüne geçebilirim. Ama çocuk bölümüne geçiş olmuyor. Bizim hastanemizde böyle bir geçiş yok. Çocuktan yetişkine veya yetişkinden çocuk bölümüne herhangi bir geçiş olmuyor. Bu şekilde eğer eğitim öğretim dönemi boyunca da bu tarz şeyler düşünüyorsanız hangi alana yoğunlaşmak istiyorsunuz, hangi alana yönelmek istiyorsunuz bence kesinlikle kafanızda belirlemeniz gerekiyor.
Belirledikten sonra da farklı programlar, seminerler, gönüllü stajlar, çok fazla imkanımız var aslında. Evet, biraz bazen ayarlanmaları zor olabiliyor ama peşinde koşturmamız gerekiyor, pes etmememiz gerekiyor. Çünkü zaten eğitim sürecimiz aslında bizim zorlu bir süreç. Eğer hazırlık okumuyorsak 4 yıl, hazırlık okuyorsak da 5 yıl beslenme diyetetik bölümünü okuyup o şekilde mezun oluyoruz. Ailem benim üniversitem için lise 5 diyorlardı hep. Çünkü sürekli çalışma halinde, sürekli sınavlar, sürekli quizler, laboratuvar dersleri, uygulama dersleri, sürekli çalışma halindeydim. Yani lisenin devamı gibi bir durum olmuştu benim için. Hani bakıldığında evet çok zor geliyor, zorlanıyoruz, ediyoruz ama mezun olduktan sonra özellikle işin içerisine girdiğimizde pratik alanda teorikte öğrendiğimiz bilgiler bizim çok işimize yarıyor. Hem kendimize olan özgüvenimizi arttırıyor hem de pratikte daha da aktif olmamızı sağlıyor. O yüzden eğitim sürecimiz evet biraz zorlu geçiyor olabilir, sıkıntılı geçiyor olabilir, stresli geçiyor olabilir. Ama bunun değerini gerçekten mezun olduktan sonra çok iyi anlıyoruz. Daha iyi öğreniyoruz çünkü bu kadar tekrarlarla, bu kadar sınavlarla, quizlerle, uygulamalarla aslında bilgilerimizin tamamen oturduğunu anlıyoruz. Dönemlerde ben de gönüllü stajlara gittim. Zaten yaz stajımız 3. sınıfın sonunda yaz stajlarımız, zorunlu yaz stajımız oluyor. 4. sınıfımız ise tamamen stajla geçiyor. Haftanın 3-4 günü staj olacak şekilde. Bu şekilde de aslında pratiğe de alışmış oluyoruz. Ama biz ne kadar erken başlarsak ikinci sınıfın sonunda başlanabiliyor gönüllü stajlara. İkinci sınıfın sonundan itibaren gönüllü stajlara başlarsak nerelerde ayarlayabilirsek özel hastane olur, catering olur. Ben özel hastanede ayarlamıştım. Diğer stajlarımı zaten devlette yapmıştım. Catering'de de çalışmış olduğum için aslında her alanları görmüş gibi oldum. Bu benim için çok güzel bir tecrübe oldu. Ne yapmak istediğimi daha iyi anladım bu yönde. Nerede çalışmak istediğimi daha iyi anladım. O yüzden de imkan varsa gönüllü staj kesinlikle yapmalısınız. Ayrıca da birçok seminer var, birçok konferans var. Bu tarz şeylere katılabilirsiniz. Çünkü maalesef günümüzde herkes diyetisyen oldu artık. Bilgi kirliliği çok fazla. Bunu biz uzman kişiler tarafından öğrenirsek ve insanlara doğru bilgiyi aktarabilirsek mesleğimizi daha da güzel yaşatmış oluruz.
Evet, bunlar da önemli bilgilerdi. Tercih etmek isteyen adayların da göz önünde bulundurması gereken. Şimdi her bölümü seçecek olan adayların mesela o bölüme özgü bazı niteliklerinin olması mezun olduktan sonra mesleği icra etmesi sırasında ona katkı sağlayabiliyor.
Evet.
Yani diyetisyenlik bölümü özelinde baktığımız zaman sizin işte diyetisyenlik bölümünü tercih edecek olan adaylarda şu şu özelliklere sahip olursa mesleği icra etme sırasında daha avantajlı olur, onun için daha iyi olur diyebileceğiniz bölümünüze özgü nitelikler var mı?
Kesinlikle şöyle iletişim gücümüzün yüksek olması gerekiyor.
Hı
Çünkü sabırlı olmamız gerekiyor. Çünkü biz insanlarla hep birebir iletişimdeyiz her konuda. Hastanede de çalışsak, kendi evimizde, polikliniğimizde olsa veya kurum diyetisyeni olsak da hep bir insanlarla, başka alandaki insanlarla iletişim halinde oluyoruz ve onlara bir şeyler aktarmak zorundayız.
hı,
Bizim bildiğimiz bilgiyi onlara aktarmak zorundayız. Sabır burada çok önemli. İletişim gücü burada çok önemli. Empati yapabilmek burada çok önemli. Çünkü bazen yeri geliyor bir hastaya aynı şeyi 3-4 kere anlattığımız oluyor. Yani orada bizim sabrımız çok devreye giriyor gerçekten.
hı hı.
Bu yüzden hani insanlara karşı daha duyarlı, daha sabırlı olmamız lazım. Ve çalışmayı sevmemiz lazım bence bizim meslekte. Çünkü mesleğimizde sürekli bir şeyler değişiyor. Günceli takip etmemiz gerekiyor. Yani bir şey tamam bu bitti değil. Her gün yeni bir bilgi çıkıyor. Her gün yeni bir şeyler ortaya çıkıyor. Ve az önce de söylediğim gibi bilgi kirlilikleri ortaya çıkıyor. Yani çok yakınlarımız bile bize Instagram'dan gördüğü soruları <laughs> sorabiliyor maalesef. O yüzden de çalışmayı sevmek, iletişim gücü, sabırlı olmak, empati yapabilmek bence kesinlikle bir diyetisyende olması gereken en önemli özelliklerden bazıları.
Hı hı. Tamamdır Merve Hanım. Biz şöyle son sorumuzu da soralım isterseniz. Şimdi biliyorsunuz mesleklerle ilgili son zamanlarda geleceğin meslekleri, gelecekte önem kazanacak meslekler, gelecekte önemini kaybedecek meslekler olarak sınıflandırmalar yapılıyor. Bunların temelinde de şu var, yapay zekanın bazı mesleklerin yerini alacağını kabul düşünüyorlar.
Evet,
Hatta bu kısmen oluyor. Tamamen komple yapay zekaya yenilme gibi durum <clears throat> belki birçok bölümde olmayacaktır ama siz mesleğinizin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
tabii. Hı hı.
Yapay zekadaki gelişmeler ilerleyen süreçlerde diyetisyenlik bölümünün istihdam alanlarına etki eder mi? Ederse bu ne düzeyde? Yani olumlu mu, olumsuz mu?
Hı hı.
Bununla da ilgili görüş bildirirseniz seviniriz.
Tabii. Şöyle maalesef herkesin de bildiği gibi aslında diyetisyenlik alanında kontenjanlar çok fazla üniversitelerdeki.
Hı hı,
Son dönemlerde son birkaç gün önce gördüm kontenjanların düşürüleceğine dair haberler yayınlandı. Umarım doğru olur. Hani geç kalınmış ama doğru bir karar olur bizim için.
hı hı,
Çünkü çok fazla mezunumuz var ama alım sayımız maalesef çok az, istihdam çok az. Ama ben yine de bunu hani mesleğin, evet, yani her meslekte var böyle olumsuz yanlar. Her mesleğin iş bulma sıkıntısı var. Ama bence hani diyetisyen olmak istiyorsanız kesinlikle şansınızı denemelisiniz. Yani biz yaptıysak veya başkaları yaptıysa siz de yapabilirsiniz.
hı
Siz de çok yüksek puanlarla atanabilirsiniz. Atanamayacağım gibi, yani yüksek puan aldığınız sürece atanamayacağım gibi bir şey yok. Onu düşünmeyin. Veya akademik olarak ilerlemek istiyorsanız yine yüksek puan almanız gerekiyor. Yine çok çalışmanız gerekiyor. Çünkü ALES, YÖKDİL, YDS Bunların hepsinin gerekli olduğu sınavlara giriyorsunuz. Gerekli olduğu sınav puan ortalamalarınız alınıyor. O yüzden de zorlu bir süreç ama kesinlikle diyetisyen olmak istiyorsanız zorlu sürecin sonuna kadar gitmelisiniz. Çünkü sonuna kadar giderseniz zaten kazanan siz olursunuz diye düşünüyorum, umut ediyorum. Zorlukları var tabii ki ama mesleğe girdikten sonra insanlara yardımımızın dokunduğunu gördükten sonra, onlardan güzel dönüş aldıktan sonra iyi ki de bu mesleği seçmişim diyorsunuz. İyi ki de o zorlu yollardan geçmişim diyorsunuz. Yapay zekaya gelecek olursak şu an bile bizim alanımızda gelişmeler var. Çok fazla programlar ortaya çıkmaya başladı.
Hı hı.
Aslında şu an için bize yardımcı olan programlar bunlar. Gelişen teknoloji ve yapay zekanın getirdiği modeller bizim aslında şu an için işimize yarıyor. Çünkü çok fazla formülasyonlarımız var bizim bunun hesaplamalarımız için, enerji hesabı için. Bize bu konuda çok yardımcı oluyor aslında, pratikleştiriyor bizi. Köreltiyor diyemeyeceğim çünkü zaten sınav döneminde veya okul döneminde onların hepsini kesinlikle öğreniyoruz, ediyoruz ama pratiğe döndüğümüz zaman işin içerisinde biraz da hızlı olmak giriyor. O yüzden de o programları kullanmak aslında bizim şu an için işimize geliyor. İleride de eğer bu kadar yine hızlı ilerlemeler olursa, bu kadar hızlı gelişmeler olursa ne olur tabii ki bilemiyorum ama sizin de dediğiniz gibi tamamen mesleğin yerini alabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Çünkü insanlar her konuda yüz yüze iletişime geçmek istiyor.
Hı hı.
Her konuda sizden bir şeyler duymak istiyor. Yani kimi zaman hastalarımız oluyor bize sadece nasılsınız demeye geliyor yani. Hani sırf moral motivasyon olsun diye onlar için. O yüzden de ben tamamen mesleğimizin yerine geçebileceğini düşünmüyorum açıkçası.
Hı hı.
Ben olumlu yönlerini görmeye çalışıyorum. Şu an için bize etkileri olumlu. Dediğim gibi çok fazla programlar vesaire. Tabii yine bu bilgi kirliliklerine sebep olmadığı sürece veya insanları yanlış yönlendirmediği sürece. Çünkü insanlar bu sefer sadece o gördükleri bilgilerle hareket edebiliyorlar. Sadece oradaki hesaplamalarla yola çıkıp kendi kalori kısıtlamalarını yapabiliyorlar. Hani bu tarz bir şeyler istemiyoruz. Umarım böyle şeyler olmaz. Ben olumlu yönlerini görmeye çalışıyorum. Mesleğimiz için de olumlu olmasını umut ediyorum.
Evet, teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Arkadaşlar bugün diyetisyen Merve Hanım'la birlikte diyetisyenlik mesleğini inceledik. Bu bölümü tercih etmek isteyenler ama karar veremeyenlerin mutlaka izlemesi ve dinlemesi gereken bir kısa sohbet oldu. Size Merve Hanım verdiğiniz bilgilerden dolayı da teşekkür ederiz. Çeşitli çalışma alanlarından tutun da en çok merak edilen nokta zaten yapay zekayla mesleklerin gelecekteki ilişkisi oluyordu. Bu noktada da vermiş olduğunuz bilgiler için tekrar teşekkür ederiz. Bir başka bölüm ve meslek tanıtımında görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize.